Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz bizim milletin türlü türlü huyu var. Can çıkar huy çıkmaz demişler ya. Dünkü bu scooter paylaşımımdan sonra bir tane kendini çok bilgin zanneden ama copy paste bilgini mi diyorlar artık, kopyala yapıştır bilgini mi diyorlar ne? O arkadaş birkaç kez yorum yapmış ve her yorumuna da cevap verdim. Arkadaş ne demiş? yirmi beş kilometre hızı geçen tüm elektrikli araçların plaka takma zorunluluğu vardır. Kanunda böyle bir madde var. Ha, kanunda maddesi varmış ha. Ben şimdi buna cevap verirken ya dedim o yirmi beş K V olmasın dedim. Pat. Başkasının bir gönderisine de hemen yorum yapmış. Böyle peş peşe hani bilgin ya abi. Bilgin kendisini böyle ispatlayacak. Motovlogcu dayı. Kanuna göre tüm elektrikli araçlar için geçerli elektrik, bisiklet, scooter ya da otomobil eğer yirmi beş kilometre hızı geçerse plaka takma mecburiyeti varmış. Ha, anladınız? Ya diyorum ki adama defalarca, lan oğlum o kilometre değil kava olmasın. Şimdi bu arkadaş ve bunun gibi bilmeyen ama kendini çok bildiğini zanneden Google amca bilginlerine Google amcayı kullanaraktan skuterlarla alakalı scooter plaka yazıyor. Yazdım, başka şey çıktı. O zaman ne yazıyorum abi? Elektrikli scooter plaka yazıyorum. Elektrikli scooter plaka. Şimdi bu arkadaşımız burada yirmi beşi görmüş abi. Peşinde de K'yi görmüş. Ondan sonra burada W V var. Ona bakmamış. K'yi görmüş ya, hemen böyle heyecanla hemen yirmi, ha, yirmi beş kilo, kilometre hızı geçen elektrikli arabalar plaka takmak zorunda. Bak arkadaşım ne diyor? Azami gücü yirmi beş K W. Yani kilowatt. Sen wattına daha gelememişsin. K'sinde kalmışsın. Ve daha yüksek elektrikli bisikletler tescil ve ehliyete tabidir. Yani tescil ve ehliyete tabi olduğu zaman tabii ki plaka şartı da oluyor. Ya anlamadığım bir şey arkadaşım. Ya bu adam cahil cahil ısrarla yorum yapıyor. Ben kardeşim o kilometre değil kava dememe rağmen sonra arkadaş bana şöyle bir WhatsApp'tan mesaj göndermiş. Pardon, Instagram'dan mesaj göndermiş. Cahil senin anandır. Allah'ın beyinsizi. Git kanunu araştır. yirmi beş kilometre hız limiti var. Ya kardeşim bu cahil cesareti de cahil cüreti de ne güzel bir şeymiş ya. Oğlum ne kullanıyorsunuz lan? Söyleyin biz de biz de bir bilek. Yani biz de kullanak ara ara.
Ya sizdeki bu cahillik de var ya, yemin ediyorum ya Türkiye gıdım ilerlemez. Yani Japonya'ya atom bombası attılar, yerlere yeksan ettiler. Abi bizdeki bu cehalet bombasının yerini hiçbir bomba tutamaz. Ya bizim anamızı karıştırıyor, bir de Allah'ın beyinsizi diyor. Oğlum Allah'ın beyinsizi bak. Kilowatt bir güçtür. Tamam mı? Kilometre de hızdır. Bu arada çok tatlı Malatyalı bir tane takipçim de zaten onun yorumuna da referans alıp böyle güç. Şimdi şöyle, sosyal medyada şöyle bir şey var. Şimdi yoruma bakıyor abi, bir tane kendi kafasından destekleyen başka bir yorum gördüğü zaman hemen ona salça oluyorlar. Evet sen de doğru söylüyorsun, şu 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 olması gerekiyor gibi. Şimdi o güzel kardeşimle de güzel bir sohbet yaptık. Yine Instagram'dan. Ben Instagram mesajlarının tamamına dönüyorum. O arkadaşım da, o da copy paste yapmış. O da abi elli kilometreyi geçen yollarda scooter kullanılmaz. Yani scooter caddede kullanılır, sokakta kullanılır, bulvardan sonra kullanılmaz. Ee! Peki diyorum ki arkadaşım, gidiş geliş çift şeritli çevre yolu hız limiti nedir? yüz on. Otobüsler için seksen. Tamam. Traktör girebiliyor mu? Evet, girebiliyor diyor. Onun için kaç? yirmi beş. Ama abi o traktör. Abicim bu yollar sadece arabalar ve otobüsler için yapılmamış. Yani bu çift şeritli gidiş geliş yollarda bisiklet de bir sonuçta ulaşım aracı. Traktör de bir ulaşım aracı. Hatta at arabası da bir ulaşım aracı. Tamam. Sadece nereye çıkamaz bunlar? Sadece otobana çıkamaz. Tamam. Şimdi bilip bilmeden bir şeyleri paylaşıyorlar. Siz de abi bu paylaşımın altına yani nasıl bir cüretle nereden aldığınız belli olmayan bir bilgiyi, ya biz bunun eğitimini alıyoruz abi. Ya biz bu kadar güvenmiyoruz yani, hani bir şey söylerken ulan yanlış söyler miyiz acaba derken abi bu cüret nereden geliyor ya? Bu bilgisizlik nereden geliyor? Ya hem bilgisizsin abi hem de ya cüretini yiyeyim. Ondan sonra sinirlenince de abi yok abi çok sinirlisin. Yok abi M K yazıyorsun. Bir tanesi yaz, yazmış abi. Ben sekiz senedir karda, kışta, yağmurda, çamurda motor kullandım. Bu B M W G S'çiler çok egolu. İnanılmaz egolu.
Siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Şimdi arkadaş B M W G S'le egolu derken öyle bir egolu yorum yapmış ki abi. Böyle şişmiş, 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 şişmiş. Cevap yazdım herhalde. O sırada patlamış olacak ki cevap, cevap veremedim. Şimdi arkadaşlar B M W G S, Bajaj, Pulsar, yürümek, koşmak, yüzmek, bunların hiçbir şeyle alakalı değil. İnsanın o anki davranışları. O anki davranışları insanın maruz kaldığı eylemlerle alakalı. Sana birisi gül uzattığı zaman sen de tabii ki bir çiçek, bir şey uzatırsın. Sana birisi lan dediği zaman herhalde sen de buyurun demezsin. Bakın arkadaşlar, çüküm demek var. Lan çüküm, lan ne yapıyorsun çüküm? Bu kahkaha sebebidir. Bir de yarrağım demek var. Ne yapıyorsun lan yarrağım? Bu da kavga sebebi, cinayet sebebi. O yüzden insanlara nasıl yaklaşırsanız karşılığında öyle alırsınız. Merak etmeyin, iyi yaklaşana iyi yaklaşılır, kötü yaklaşana kötü yaklaşılır. Bu yani tabiatın gereği. Tabiat, tabiat böyle yani. Maddenin tabiatına aykırı diyorlar ya. Sizden ricam arkadaşlar, bir yorum yaparken iyice bir eğitim aldığınız konu üzerinde uzmanlaşın. Öyle yorum yapın. Yoksa rezil olduğunuz zaman çok kötü rezil olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Motorcular tekeri düz bassın. Arabacılar siz de aynanızı, sinyalinizi opsiyonel olarak kullanmayın kardeşim. Normal onlar bir gereç yani. Onlar standart geliyor. Böyle böyle bakın ki şu bu, bu kısımda kireçlenme olmuyor. Tamam. Tamam. Zaten yakında TÜBİTAK'la birlikte arabada telefonla araba kullananlar için çok devrim niteliğinde bir icat çıkarttım. Yakında onun videosunu da çekeceğim. Yani bana hayran kalacaksınız. Diyeceksiniz ki biz bunu nasıl düşünemedik? Kendinize iyi bakın. Tekeriniz bassın. Arabacılar siz de aynanızı, sinyalinizi verin. Aynanızı kontrol edin. Öyle lay lay lom sürmeyin. Telefonla da uğraşmayın direksiyon başında. Tamam.